Arkadaşlar, bir Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, General Nelson, Am-, şey, Amiral Nelson, tamam mı? Denizci. Denizci. Şimdi şeyden, yani müzedeyiz. E, ona verilen şeyden bahsettik. E, madalyadan bahsettik, nişandan bahsettik. E, bir de ayrıca bir çelenk verilmiş şurada mücevhera, mücevhera çok değerli, çok değerli. Şunu görüyor musunuz? Şimdi şunu vurgulayacağım. Şimdi burada çalışan gönüllü, e, tarih bilgisi veren bir kişi var. E, mesela şu anda görebilirsiniz belki arkamda, e, geliyor. E, şimdi şeyi sorduk. Şeyi sorduk ona. Şimdi dedim gel sorayım sana. Yanaşmadı. Ee, şeyi sorduk. Dedi ki şunu kim verdi dedik bu şeyi, çelenki. Ee, yani mücevherat çelenk. Bu çalınmış bu arada. Ee, dedi ki işte, e, e, Hüseyin sen de şahitsin.
Ben de şahitim.
E, e, ne dedi? Napoli kralı verdi değil mi dedi.
Burada on dokuz senedir çalıştığını söyledi.
Sesini yükselt.
on dokuz senedir çalışıyormuş burada.
Burada yirmi senedir çalışıyor tarihle ilgili.
Ve adamın iddiası şu. Bunu diyor Napoli kralı, kralı verdi kendisine diyor.
Dedi. Tamam mı?
Evet, ben de Bahattin abiden duydum ilk önce. Bahattin abi yanlışın olmasın dedim. Yani adam on dokuz senedir burada çalışıyor. Kesin o doğrudur.
Heh.
Bahattin abi araştırmış, iddia etti. Ben de check ettim. O da ben de öğrenmiş olduk.
Evet. Ee, gel dedim anlat. Şimdi şunu, şunu vurgulayacağım arkadaşlar. Ee, sağ ol Hüseyin. Arkadaşlar mesela Chelsea ile, e, Chelsea ile, e, Beşiktaş maç yaptı. E, Beşiktaş burada geldi, yendi, gitti. Sorduğun zaman hatırlamıyorlar. Mesela yani şunun burada madem yirmi senedir buradasın, şu çok önemli, değerli bir şey. E, değerli bir mücevherat ve nişan, çelenk. E, bunu bilmelisin kimin verdiğini. Bunu Osmanlı Osmanlı vermiş, yani Sultan e, Selim, üçüncü Selim vermiş bunu. Bunu bilmelisin abi sen. Bunu Napoli, Napoli kralı verdi dersen olmaz. Yani böyle bir e, şey var, e, bir kapanmışlık var. Tamam. Bunu belirteyim dedim. Peki.
Arkadaşlar, e, Amiral Hotario Nelson'ın, deniz amir, yani Amiral e, Nelson'ın başındaki Sultan e, Selim, üçüncü Selim'in verdiği çelenk mücevheratla ilgili e, şuna bir ek yapayım. İşte e, tarihçiye sorduk şeye, e, müzedeki bin dokuz yüz ellide kaybolduğunu söyledi, parçalandığını ve kaybolduğunu söyledi. Ben burada bir art niyet seziyorum. İngiliz hiçbir, hiçbir zaman değerli şeylerini kaybetmez. Burada bir art niyet var, o kaybolmadı. Bunu ek olarak söyleyeyim, baştan söyleyeyim yani. O, e, o çelenk, o madalya, o tuğra, iki tuğradan biri biliyorsunuz kaybolmadı bence. Aynen şey gibi, biz şey İrlanda'ya yardım yaptık ya, o onun filminin çekilmesi istenmiyor mesela. Onun gibi bir şey. O tuğra kaybolmadı. Ben pardon, o çelenk, başta taşıdığı çelenk kaybolmadı. Onu önceden belirteyim ben size. Kenara not düşeyim, kayıt düşeyim.